Diyarbakır İtfaiyesi'nden Munzur Çayı'nda kaybolan üç kişinin bulunması için yürütülen çalışmalara destek. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Tunceli'nin Ovacık ilçesinde yirmi bir Nisan'da otomobille düştükleri Munzur Çayı'nda kaybolan üç kişiyi arama çalışmalarına destek veriyor. Diyarbakır'dan Tunceli'ye gelerek bulundukları araçla düştükleri Munzur Çayı'nda kaybolan Baran Aslantaş, yirmi iki, Azad Demiral, yirmi bir ve Mehmet Can Demiral'ın, yirmi iki bulunması için başlatılan arama çalışmaları sürüyor. Tunceli Valiliği koordinesinde İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nce, AFAD, yürütülen çalışmalara, jandarma, Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, UMKE, Doğa Koruma ve Milli Parklar, belediye, itfaiye, emniyet görevlileri, Munzur Arama Kurtarma Derneği üyeleri ile AFAD gönüllülerinden oluşan bin yetmiş üç kişi katılıyor. Diyarbakır İtfaiyesi ekipleri de bölgede yürütülen arama çalışmalarına teknik ekipmanlar ve personelleriyle destek veriyor.